İlişkilerde erkeklere dair iki görüş vardır. Erkeğin zayıf yönlerini, duygularını eşi ile paylaşmaması gerektiğini savunanlar ki savunuları paylaştıklarında eşinin ondan uzaklaştığını, onu küçümsediğini, artık ona saygı duymadığını veya ona karşı bunları daha sonra kullandığına dayanır. Bunları gerekçe gösterirler. Diyorum ki sevgili dostlar, bunları kullanmak olgunlaşmamış, çiğ bir kadının, insanın tavrıdır. İkincisi, zayıflıklarını paylaştı diye erkekten soğuyan kadınlar içsel anlamda güçsüzdür ve güçlü otoriter baba figürü arayan kadınlardır. Yani karşınızdaki kadın dişil enerjide ve değerli bir kadın değildir. Paylaşmalısınız çünkü ilişki destek olmak demektir. Erkeklere hep güçlü, daima güçlü olma rolü verildiğinden beri erkekler bunun altında ezildiler. Bu yüzden duygularını bastırdılar. Eşin, kadının, en iyi arkadaşın ve her şeyi ilk paylaştığın kişi olmalıdır çünkü sana doğru bakış açılarını o sunar. O senin en iyi halinde olmanı ister çünkü yol arkadaşlığı budur. Eşinden daha iyi bir arkadaşın varsa siz biz olamamışsınız demektir.